Biliyorsun kolonya ilk defa sanki Türkler bulmuş gibi hissediyoruz. Biz o zaman kolonya bizim atalarımız kullandı diye. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Kolonya Fransa'da bulunuyor. Daha sonra Fransa diyorum, Almanya'da bulunuyor. İtalyan bir adam bulunuyor. Giovanni dediğimiz bir adam buluyor. Köln suyu olarak getirmiş oluyor. Yani Köln'de buluyor. Köln suyu olarak Gologna diyorlar. Gologna'da sonra bizim dediğimizde kolonya şekline gelmiş oluyor. Kolonya'da ne olur şunu yapmayın arkadaşlar. Kolonya döktükten sonra elinizde kalsın. Yani yüzünüze vurmayın. Bunu özellikle kendi babama da anlatıyorum. <laughs> O da yapıyor. Bunu genelde ağzını yüzüne vurup oh kokluyorum çok güzel oluyor falan filan. Şimdi güzel, sıkıntı yok. Kolonyadaki alkol var ya, etil alkol ise problem değil. Koklayabilirsin. Ya çok fazla <laughs> koklama tabii ki yani. Koklama işlemlerini yapma ama içine ucuz olsun diye metil alkol koyuyorlar. Metil alkolün göz korneasına zarar verdiği kesindir. Ölümlere de sebebiyet verebiliyor. Hani tabii ki içersen genelde sahte içkide falan da kullanılıyor da. Bunu mesela şöyle örnekleyebiliriz. Genelde köy kahvelerine gittiğiniz zaman adamların hepsi gözlük takar. Uzağı göremez, yakını göremez, hiçbir şey göremez. Ha, okumaktan olduğunu <laughs> düşünmüyorum ona. Hani okumaktan gözlerinin bozulduğunu. Bunlar biliyorsunuz o amcalara bir kolonya ikram et, şovu izle. Kolonya ikram ediyor, şap şup diye ağzını yüzünü komple banyo yapıyorlar resmen. Mevzu o. Çok fazla koklular geliyor ya. Bu sefer göz korneasına zarar veriyorlar. Bir yerden sonra ne olmuş oluyor? Gözleri bozulmaya başlıyor. Bu yüzden aklınızda bulunsun, çok fazla kolonyayı hani sürekli çekme gibi etkinlikler yapmayın. Hani bayılan kişiye keskin kokusu olduğu için çektirilir ayılması için ama sen durduk yere ulan dökeyim oh mis gibi falan diye yapmayın yani bunu.